Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın, Nicolas Raskin ısrarından vazgeçmedi. 24 yaşındaki merkez orta saha oyuncusunun Glasgow Rangers'la 30 Haziran 2027 tarihine kadar mukavelesi bulunuyor. İskoç ekibi, oyuncuyu satmaya sıcak bakıyor. Fakat buradaki en büyük engel bizzat Raskin'in kendisi. Fikri değişmedi, 1.78 boyundaki merkez orta saha oyuncusu, Avrupa'nın 5 büyük ligindeki bir ekibin formasını giymek istiyor. Bu konudaki kararını uzun süredir değiştirmedi. Eğer Beşiktaş, Raskin'i ikna edemezse bu transfer dosyası kapanacak. Siyah beyazlılar hala geri çekilmedi. Milli takımın parçası, Nicolas Raskin, şu anda Belçika milli takımının da bir parçası. Rangers onun için 2023'ün Ocak ayında Standard kulübüne sadece 1.5 milyon euro bonservis bedeli ödemişti. 10 milyon euro civarında bir rakama razı olabilecekleri belirtildi. Beşiktaş oyuncuyu ikna edebilirse resmi imzayı attırabilir.